Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Odeabank mobil uygulamasında merak ettiğiniz soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, ilk soruma baktığımda Odeabank mobili birden fazla cihazda kullanabilir miyim? Evet arkadaşlar, Odeabank mobili örneğin bir iş telefonunuz var veya bir normal kullandığınız, günlük hayatta kullandığınız telefon var. İkisinden de Odeabank mobili kullanmak isterseniz ikisinde de hesabınızı açabilir, ikisinde de aktivasyonunu yapabilirsiniz. Tabii ki bu birden fazla cihazda kullandığı zaman küçük de olsa bir risk teşkil ediyor. Çünkü cep telefonlarınızda başkalarının eline geçerse burada sizin mağdur olmanızı, maddi şekilde mağdur olmanızı sağlayan olumsuz olaylar yaşanabilir. Burada eğer kendinize güveniyorsanız birden fazla cihaz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir engel yok. İkinci sorumuz da bu soruyla alakalı aslında biraz telefonum çalındı, kayboldu. Örneğin iş telefonunuz çalındı veya kayboldu. Burada herhangi bir sıkıntı yaşayacak mısınız? Örneğin mağdur olacak mısınız? Maddi zararlarınız olacak mı? Öncelikle eğer cep telefonunuzun çalındığını düşünüyorsanız hemen müşteri temsilcisini arayın ve eğer içinde bakiye bulunan hesaplarınız varsa hepsine bloke koydurun. Bu bloke sayesinde ve o cep telefonunuzun cihaz bilgilerini vererek aktivasyonunu müşteri hizmetlerden iptal ettirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede hiçbir zarara uğramayacaksınız. Diğer işlemlere baktığımız zaman da eğer hatalı işlem yaptım veya yanlış hesaba IBAN'a para gönderdim derseniz de burada hemen yine müşteri hizmetlerini arıyorsunuz ve yaptığınız işlemin provizyona düşmesini sağlayabilirsiniz. Eğer karşı taraf bankaya başvuru ve para iadesini gerçekleştirirse işlem sizin için daha kolay olacaktır. Fakat karşı taraftan böyle bir dönüş olmazsa gönderdiğiniz banka eğer Odeabank'sa Odeabank arıyorsunuz veya Ziraat Bankası, örneğin Yapı Kredi'ye gönderdiyseniz karşı tarafın kullandığı banka bu ise yine aynı şekilde hem Odeabank'a hem de Ziraat Bankası'na bilgilendirme yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bu bilgilendirme sonucunda eğer gerçekten dedikleriniz doğru ise ve kanıtlarınız doğru ise buradan tekrardan parayı kurtarma şansınız olabilir. Kesin değil ama bir ihtimal var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.